Yiğit ne yapıyorsun ablana?
Yok.
Ne yiyorsun? Ablasının kafasına seksekleri geçiriyor. Yiğit abla nasıl kafasından çıkaracaksın sonra onları?
Aha.
Ya kafasında kalırsa?
Dur.
Yiğit.
Aha yaptı.
Sana takacağım.
Yiğit nasıl çıkacak ablanın kafasından onlar?
Eee anat. Anne.
Anne açar diyor.
Ay.
Yiğit yeter. Sana takacağım.
Yok. Ne?
Yiğit, bence yeterli bu kadar.
Dedik ama.
Bence başka takma ablana onları. Güzel oldu mu abla?
Evet gidiyor.
Niye gülüyorsun be?
Hadi.
<laughs> Yiğit. Çok mu güzel oldu ablan?
Açıyor mu?
Aa, parmak gözüm.
Hadi.
Bak gözü acımış ablanın. Yiğit hepsini mi takacaksın?
Evet.
Bence takma Yiğit. Ablan nasıl taşıyacak onları boynunda Yiğit?
Yiğit hayır. Hayır.
Kaldı.
Attı. Attı.
Gökçe böyle kaldı.
Anne! Hadi getir.
Gökçe kaldı. Gökçe kaldı böyle. Ne yapacaksın Gökçe, ne düşünüyorsun? Yiğit'in bir çözümü var galiba. Yiğit sana bir ambulans, polis bir şeyler çağırıyor kurtarman için. Kurtulman için.
Bekle.
Ablasına yardım ediyor. Tek tek çıkarıyor şimdi. Yiğit polis niye geldi şimdi?
Aha.
Seni alırım polis.
Yiğit.
Aha. Çünkü
Çünkü
Yiğit şurada bir polis arabası var.
evet benim ders abone var.
Polis geldi.
Evet.
O polis niye geldi şimdi Yiğit? Yiğit polis oldu. Yiğit polis oldu götür.
Bana iyi.
Bayağı iyi.
bayağı
Bayağı iyi diyor Yiğit. Yiğit bu evi de toplamayı düşünüyor musun?
Evet.
Evet hadi bakalım. Ay.
Bak.
Bu Yiğit'in Yiğit'in bu en çok sevdiği arabalardan bir tanesi.
Pıt pıt yaptı.
Polis arabasını çok sever Yiğit.
Abone. Abone dedi.
Ambulans düdüt diyor Yiğit ona.
Aha. Cam açı. Yo mi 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 dedi.
Öyle mi yapıyor?
Evet.
Ay çok güzel yapıyor.
Açık babacı, açık babacı, açık babacı. Bak.